Performansı yüksek, uygun fiyatlı beş saç bakım ürünüyle karşınızdayım. Isana markasının ısı koruyucu saç spreyi bence piyasadaki en başarılı uygun fiyatlı ısı koruyuculardan bir tanesi. Sadece saçların kolay taranmasını sağlamıyor. Gerçekten saçları ısıya karşı koruyor ve saçlarınız mis gibi kokuyor. Kundal markasının Protein Bonding durulanmayan bakım kremi özellikle çok fazla dolaşan, düğümlenen, semsert saçları olanları mutlu edebilecek şahane bir ürün. Saçlarımı ipek gibi yumuşatıyor, kolay taranmasını sağlıyor. Aynı zamanda saç tellerimdeki pürüzlü görüntüyü birleştirerek pürüzsüz, parlak, sağlıklı, canlı, güzel görünmesini sağlıyor. Duştan sonra nemini aldığım saçlarımın boy ve uçlarına uyguluyorum. Diplerine getirmiyorum. Saçların ağırlaşmasını istemiyorsanız azıcık uygulamak yeterli olacaktır. Neva Root Touch Up uygun fiyatlı en güzel beyaz kapatan ürünlerden bir tanesi. Sadece beyazlarımı kapatmak için değil, saçlarımı topladığımda şu bölgelerde açıklıklar, seyreklikler çok fazla belli oluyorsa sık göstermek, yoğun göstermek için de uyguladığım ürünler arasında. Uyguladıktan sonra bir miktar beklemek gerekiyor. Sonrasında bulaşmıyor ve şampuanla yıkadığınız zaman tamamen arındırabiliyorsunuz. Swisoderm markasının dökülme karşıtı şampuanı indirime girdiğinde uygun fiyatla alabileceğimiz en zengin içeriklerden bir tanesi. İçerik listesi muazzam. Benim saçlarıma çok iyi geldi. Aynı zamanda yan etki olarak saçlarımın daha hızlı bir şekilde uzamasına da yardımcı oluyor. Okay Keratin Smooth Maske uygun fiyatlı, performansı en yüksek ve boyut olarak en büyük ürünler arasında. Duşta saç kremi gibi uyguluyorum. Yani saçlarımın boy ve uçlarına uygulayıp bir miktar bekletip duruluyorum. Ayda bir maske şeklinde ya da saçlarınız nemini kaybettiğinde, çok fazla kuruduğunda yine maske şeklinde ekspres uygulamalar yapabilirsiniz. Saçlarımın elektriklenmesini önlediği gibi çatallaşmalar varsa onları toparlamaya, saçlarımı pürüzsüz göstermeye ve saçlarımı parlak, sağlıklı göstermeye yardımcı oluyor. Yeni bir beşliyle tekrar karşınızda olacağım. Videoyu beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın.